Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Island'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben size demiştim yeni şeyler yapacağım diye arkadaşlar. Bir tane ateş yaptım. Ateş yaktım. Yemeği pişirmiştim ama yemek yememişim galiba. Of. Açlık fullendi. Tamamdır. Kaydedelim bir. Tamam. Şimdi sabah beklememiz gerek arkadaşlar. Çok karanlık. Bir tane daha ateş yakabilseydik iyiydi. Ya da biz elimize bir tane ateş alalım. Hazır. Bir tane odun lazım, kıralım. Var mı ki bende bakayım. Bende yok olması lazım. Yok. Bir tane kırmam lazım karanlıkta olsa bile. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Tamamdır. <clears throat> Kır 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 odunu. Bu nasıl bir odun kırma sesi? A A A A. Tamam. Parlaklık kısabiliriz arkadaşlar. Sabah olmak üzere. Kamp ateşimiz burada. Kamp ateşi hiç sönmüyor arkadaşlar. O yüzden ben hep ateşi burada açacağım. Bu arada arkadaşlar benim kendi başıma oynadığım bir bölüm vardı. Onlarda evim vardı ama bu bölümde bu sefer ateş kamp izci olacağım. Kampı yakacağım ya. Kampta kalacağım. Campfire. Şimdi ne yapacaktık? Gece bir yerlere dolaşmak için bir ateş. 4 tane oluyor, tamam. Evet, gece dolaşabiliriz artık. Şimdi oturak yapmamız gerek. Oturak değil de <clears throat> yere taş koyulması gerek. Ah, neyle kırıyorum ben? Bu lazım. Ben buna taş baltası diyorum ama. Neydi bunun adı ya? Çekiç mi, hançer mi? Balta değil. Hançer dedim. Bilmiyorum bir şey de ne olduğunu. <clears throat> Bilmiyorum işte ne olduğunu. Sesim garip çıkıyor ya biraz. <clears throat> <coughs> Bir tane yer şeyi 4 tane tahtadan taştan yapılıyor. Şunu da kıralım yeter. <coughs> Yine karnımıza çıkıyor. Ben zaten böyle bir yerde koyunu zor buldum. Koyun sesi mi geldi? Yokmuş. Koyunu acayip zor buldum arkadaşlar. Can tam acayip azken koyun buldum, avladım. Şimdi ne yapacaktım? Hemen oturarak. Şuradan crafting diyelim. Bir tane yapılsın bakalım. Yansın geceler sabahına döndürelim. Bunu yapar yapmaz benim bir şey yapmam lazım. Koyun bul. Tamam, şuraya evet koyalım. Şuraya iyi mi ateş başına? Koydum gitti. Bakayım. Güzel oldu, güzel. Ben bir tane daha yapmak istiyorum. Yok, sonra yaparız şimdi. Hemen koyun avlamamız gerek. Buralarda zaten tek olan şey koyun. Koyundan başka hiçbir insan, hayvan göremedim ben. Buralara bakmıştım ben geçen oynadığımda. Şimdi ne yapacağız ya? Hiç de buralarda koyun yok ki. Çok kötü bir yere gelmiş. Keşke daha iyi bir yerden başlasaydı da oyun. Şimdi bakalım o tarafa gelelim, görelim bir şey ya. Da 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 da. Ana koyun. Yes. Aa, orada da var. Gel lan sen gel. Pezevenk orospu çocuğu. Amına kodum. Puştu. Ben bunlarla niye küfür ediyorum? Hep küfür edesim geldi. Götüne soktu. Oo. Ateşi salla senin ananı.
Sen gel la, sen gel, sen gel. Bom. <laughs> Bom. Şimdi bir tanesini pişirmeden hemen yok pişirelim. Pişirmeden yiyince çok az can veriyor. <coughs> Yürü la. Dun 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 dun. Dun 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 tak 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 tak. Bunun üstü gayet güzel. Ve bu oyunda sevmediğim bir şey var arkadaşlar. Bu oyunda yatmak yok. Hepsini pişireyim. 11 tane var. <laughs> Odun yetmiyor. Hızlı olmam gerek. Ah, açlık bitti. Hadi acele. Hadi. 6. 7. Yes. Come on baby. Biraz şuradan kıralım. Bu açlık da çok çabuk azalıyor. Bir de bu oyunda gece çok kolay oluyor. Anne, anne. Seni babaya söylemezsem olur. Tak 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 tak. Şimdi lanet olsun adamım gece oluyor. Oğlum. Canını çabuk azaltıyor şeyle vurunca. Siktir ya, gece oluyor. 3 tane oldu. 8 tane olsun. 6, 7, 8. Evet. 2 tane. Ha, 4, 8. Matematiğim 0 galiba. 4, 8.
Ben de 3 tane yaptım sanıyordum ama. Fakir alın evinize adam. Bunları her tarafa koymayacağım. Sadece bir tarafa koyacağım. Lanet olsun adamım. Çünkü burası barınak gibi bir şey olacak. Bana tahta lazım biraz. O yüzden şunları 30 tane tahta lazım. Tamam. <coughs> Birazdan videoyu bitiririm. Hadi anasını ya. Arkadaşlar siz videoyu ilerletin. Siz olun videoyu ilerletin. Kısa bir reklam arası. Evet arkadaşlar, şimdi tahtayı yapacağız. Ama şimdi tahtayı yapmadan önce kısa bir reklam arası arkadaşlar. Ev mi istiyorsunuz? O zaman Eren eve gelin. Burası Eren Yapı. Eren Yapı evlerimiz, ev ve eşyalar bedava eder. Eren Yapı. Hemen gelin ve oturun. Oturun oturun, kilo alın. Eren Ev. Eren Yapı. Burası Eren Yapı. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, şimdi tahtamızı yapıyoruz. 3 tane. 4 oluyor. 4 oluyor. Ama ben 3 yapacağım. Çünkü 3 tane taş var. Aman tanrım, çok mantıklı. Ama full ev gibi bir yer yapmam gerekti burayı. Ama o da bir dahaki bölüme diyeceğim. Bu bölümün amacı ne? Bu bölüm ikinci bölümde genellikle ev yapılır.
Ayva armut kime? <laughs> Şarkıya bak. Şimdilik hepsini şu tarafa dizeyim. Kaç tane daha gerek? Bir şuraya. 2, 3, 4. 4 tane gerek. Şimdilik bir tane daha yapayım. Ayva armut kime ya. <laughs> Ya takıldım kaldım. Evet, mükemmel evimiz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu videoyu burada bitiriyorum. Alacağım yemek ye. Bir dahaki videolarımda, yani 3. bölümde görüşmek dileğiyle.